Bunlar orta sahadan vurdu. İki tane de öyle gol yedik yani.
Dostum, Ben bak üç sıfır oldu.
orta sahadan yedik golleri.
Çok rahattım. Ya Insta'da falan geziyordum. Size söylemiyorsunuz abi top geliyordu. Ben ne yapayım amına koyayım? Uyarsanıza.
Top geliyor abi.
Doğru,
yani kimse söylemedi mesela böyle bir şey.
Sen bayındır, bayındır gibi kalecilik yapıyordun.
Sana Allah belanı vermesin. Bu nasıl bir nick amına kodumun?
Bu arada bu Jurox'un kendisi abi. Yan hesabı.
Yan hesabından gelmiş abi.
Görmüşsün abi no, sus sapık siktir git lan.
Bunun hype versiyonu boşta mı?
Götü mü soruyorsun, niki mi soruyorsun? Göt boşta değil de.
Doğru değil.
Onu almıştı. iki bin yirmilerde bir çocuk almıştı. Ben dedim harbi mi? Ulaştım kendisine. Harbi dedim böyle böyle bir nick almışsın. <laughs> Bu dedim yani bir vaat mi? Ne dedim yani bu tam olarak? Dedi abi öyle. <laughs> Hadi o zaman gidelim Ege'nin V L'si ne durumdaymış bakalım.
Az kaldı bak, yetişelim paketlere.
Son maç abi bakalım.
Hadi paketlere bakalım.
Kaç kaç?
Arkadaşlar öpüyorum sizleri.
iki sıfır.
Yarın benim dişçi randevum var. Son dişçi randevum artık.
Hadi
yani artık var ya dayı, bu dişten çektiğimi Allah düşmanıma çektirmesin diyorum.
Seni Çok iyi anlıyorum Çağrı.
Yani bu ağrısı, diş ağrısı.
Abi, Diş sağlığı çok önemli.
Ya saçmalama Begüm, neyi çok önemli diş sağlığının?
Abi ben abi sağlığı çok önemli abi, böyle bir şey yok.
Ya bu sapık abone oldu amına koyayım. Ne yapacağım ben ya?
Of çok önemli oğlum tabii. Aferin Begüm.
Moruk, saksoyu biraz azaltırsan.
Ya sus.
Oo ne diyor abi?
Buyur.
Ne diyor abi?
Hadi Allah'a emanet.
Saksoyu biraz azaltınca geçiyor mu Ercan? Sen daha iyi biliyorsundur.
Oo. Ercan abinin dişler bembeyaz. Neden acaba?
Neden olacak?
Abininkinden azaltıyorum.
Noel dayının döl suyuyla yıkıyor çünkü ağzını. Bak şu gider ayak, gider ayak çirkinleşmeyin.
Acil kapa yayını.
Ya sus ya lan eşek seni lan.
Yat
Yat lan yat.
Senelerdir sakladım.
Geceleri rüyamda ismini sayıkladım.
Amına koyayım, kapatıp gidiyorduk. Ne ara buralara geldik onu ya.
Çağrı abi sen Dercan abi mi evlat edinsen?
Ayda.
Ayda.
Peki ne edinsin? Mami ben de sana ben de sana
gibi senelerdir sakladım.
Yani ben senin senelerini saklayacağım böyle.
Egem Zugo kaydı üç sıfır oldu. Egem Zugo kaydı üç sıfır oldu. Hadi gidelim seksen dakika.
Bravo, hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi ee, Emir Babiş onuncu aylıklamış. Ee, Begüm'cüm hoş geldin sen de Rozeus. Çok teşekkür ederiz Begüm'cüm, katıldın bu akşam bize.
Ha, ben çok teşekkür ederim abi çağırdığın için.
Çağırmamıştık aslında ama.
Yoktu.
Ama ben siktir gidiyorum, gelmiyorum.
Şaka kız şaka.
Geldim zaten.
<laughs> Yalnız evden gidiyor bak şeyden değil.
Sen nereye gidiyorsun?
Uzaklaş.
İçeri odaya mı gittin?
İnanılmaz ya. Sıkıntı yok, alışır, devam.
Öpüyorum sizi dostlar.
Gece Ercan abi.
Ya şu diş ağrısı var ya, gerçekten onu anlatıyordum. Oğlum bak gerçekten çok.
<laughs> Aynen aynen.
Diş ağrısını bir şekilde atlatıyorsun da Ercan, sen o götünün ağrısını nasıl atlatacaksın? Hoşçakalın arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Kendinize çok iyi bakın. Adamlar yapmış amına koyayım. Şarkının güzelliğine bir bak. Üç haftadır oturamıyor Ercan. Ne halde Allah senin belanı vermesin. Öpüyorum sizi.
Kanka sen de
Kanka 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 kanka.
Geçti kaldı gece unutulur Seçince.
Kapat.